Hepimizin düşünme yetenekleri birbirinden farklı. Duygusal zeka dediğimiz kavram artık günümüzde iş yaşamında Intelligent Quotient dediğimiz I Q'dan daha önemli olduğunu hepimiz sanırım hemfikiriz. I Q'yu sakın önemsiz olduğunu düşünmeyin. I Q'nuz, analitik zekanız, düşünme yetenekleriniz son derece temelde önemli ve kritik bir noktadır. Verdiğiniz tepkiler ise karşılaştığınız durumlara yaptığınız yorumlar ve bu yorumlar neticesinde oluşturduğunuz tepkiler ise sizin duygusal temelinizi, duygusal yeterliliğinizi ve duygusal zekanızla alakalı. Ve burada oluşturmuş olduğunuz tepkiler sizin iş başarınızı çok güçlü bir şekilde destekliyor. Duygusal zekasını geliştirememiş herhangi bir I Q'su yüksek arkadaşımızın iş sosyalinde ya da genel sosyal yaşamda geri planda kaldığını, kendini istediği biçimde ifade etmekte sorun yaşadığını veya sonuca gitmekte sorunlar yaşadığını gözlemlemek durumundayız. I Q'sunun yüksek, E Q'sunun düşük olduğunu gördüğümüz bireylerin özel yaşamında da iş yaşamında da istediği tatmin seviyesinde sonuçlar alamadığını gözlemliyoruz. E peki duygusal zekamızı geliştirmemiz bu kadar önemliyse yapmamız gerekenler neler? Elbette ki farkındalığımızı yükseltmek, duygu durumlarımızın adlarını koymak, bunların ne zaman oluştuğunu fark etmek, hangi duygu durumunun adım adım yükseldiğini anlamak, fark etmek, bunlarla ilgili tanıklık yapabilme becerisi duygusal zekamızın gelişmesine çok ciddi bir şekilde destek veriyor. Lakin günümüzde ve yarınki süreçte duygusal zekanın da tek başına yeterli gelmeyeceğini burada söylemek durumundayız. Bunun üzerine profesyonel zeka dediğimiz, P Q dediğimiz zekanın artık çok daha önemli hale geldi. Daha doğrusu I Q'nun da, E Q'nun da, P Q'nun da artık birlikte hareket etmesi gerektiğinin farkındayız. Çünkü profesyonel kimlik, amatör kimlik bir araya geldiğinde, duygusal zekayla doğru bir şekilde yönlendirildiğinde düşününce inanılmaz etkileyici karar alabilen, sonuç alabilen bireylerle karşılaşıyoruz. Ama P Q'nun da yarınki dünyada tek başına yeterli olmayacağını burada söylemek zorundayız. Kritik düşünme yeteneklerimizin, sorgulayabilme yeteneklerimizin burada yine yeni bir zeka türü olarak karşımıza geldiğini gözleyebiliyoruz. Ve artık I Q'nun, E Q'nun, P Q'nun üzerine kritik düşünme yeteneklerimizi de entegre edebilmemiz son derece önemli. Ve bu süreçten sonra düşünme yeteneklerimizi en üst seviyeye çıkartmak için dönüşüm zekasını artık burada ilan etmek zorundayız. Dönüşüme yatkınlığımız ve dönüşümü yönetebilme zekamız bu sürecin sonrasını yönetebilmemiz açısından çok önemli. Sadece I Q ile yaşayanların ne kadar zorlanacağını fark edin lütfen.
I Q artı hafif duygusal zekasını geliştirmeye çalışanların bugün bile artık zorlandığını görün lütfen. I Q'nun, E Q'nun, P Q'nun, kritik düşüncenin ve dönüşüm zekasının entegre olarak bir insan tarafından fark edilmesi, kabullenilmesi, eksiklerinin giderilmesi ve bununla ilgili olarak çoklu düşünme yeteneklerini hem bugüne hem yarına entegre edebilmesi son derece önemli bir yetenek olarak karşımıza çıkıyor ve çıkmaya da devam edecek. Bu kavramlarda olabildiği kadar kendimizi güncellememiz, yenilememiz, geliştirmemiz, dönüştürmemiz son derece önemli. Lütfen bu alanda sadece ve sadece kendinizi değil, her bir bireyin, çocuğunuzdan tutun da çalışanınıza kadar her bir insanın bugün değil yarın da başarılı olabilmesi için kendisini her şartta hazırlayabilip her şartta güçlü bir liderlik, güçlü bir tavır ortaya koyabilmesi için düşünce yeteneklerini en üst seviyede tutabilmesi, yetenekleri geliştirmesi ne kadar önemli, bunları olabildiği kadar paylaşmaya çalışın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.